Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars atıyoruz gençlik. Yani bu aralar abonelerimizde düşüş oluyor. Vallahi bir çok üzülüyorum gençlik. Lütfen abonelerimizde düşüş yaşanmasın. Yani sevdiğim insanlarsınız. İnsanlar abonelikten çıkmasını istemiyorum. Lütfen siz de çıkmamak için özen gösterin. Hiç video çekmediğim için çıkıyorsanız da nedenini söyleyeyim. Video çekemiyorum çünkü gençlik birincisi YouTube'da arada bir hata veriyor. Bu benim çok gıcığıma gitti. Yani 720p çekeceğim videoyu, 1080p çekeceğim videoyu 480p ve 360p çekiyor. O yüzden videolarımı siliyorum arada. Onun da bir nedenini söyleyeyim dedim yani. O deri pantolon bulduk vallahi easy deri pantolon. Şurada hemen gençlik oltamızı takalım. Hop savurma iki olta. Gençlik adama vurdum vallahi kalbi gitmedi bile ya. Oha. Neyse diğerisine başlayalım. Çok iyi oynamıyorum, kabul ediyorum. Belki de 6. deneyişim bu. Aslında Survival Games çekeceğim gençlik. Keskinlik bir taş kılıç çok iyi. Yani gençlik artık bu videoda kırpmalar falan yapacağım. Öyle kurtarırız belki videoyu. Hadi bakalım adamı kessek mi kesmesek mi? Kesmeye çalışsak mı daha çok? Kesemeyeceğimi tahmin ediyorum da neyse. Ha siktir ya, blok bakımdan öldüm ya. Böyle bir şey yok, hemen click here deyip maçımıza devam edelim. Eskisine göre daha iyi çıktı. Çok daha iyi çıktı hem de. Deri bot falan kötü de. Ama zırhımız iyi, kılıcımız kötü. Ha, normal modda her zaman bir taraftan eksiltiyor. Şarj yarısı geldi, hemen şarja takalım. Şarja taktık gençlik.
Şuradaki adamları da alalım be. What the heck? Ya Servet yüzlü kılıcı var herhalde ya. Keskinlik, affedersiniz. Adamı orada atacaktım. Mallık bende, affedersiniz gençlik. Bir gün alalım da videoyu bitireceğim. Çok uzuyor videolar çünkü. Video depoluyoruz vallahi bu aralar. Çünkü bilgisayarımı götürüp videoları upload edeceğim. Adam gelmiyor, bir an adam geliyor sandım. Bana gelmiyormuş en azından. Mal gibi düşmedi değil mi? İkisini de oğlunu kesti, ben de onu kestim. Nasıl bir şey oldu anlayamadım gençlik valla. Neyse kes. Ben daha iyiyiz gibi. Berkay mikrofonu kapat. Bu el daha iyiyiz gibi gençlik. Hadi bakalım. Videoda ufak şeyler oluyor çünkü taşındığımızdan dolayı. Derken adamın birisi çok iyi bir ok attı. Ez yaptı bana az önce. Niye ok atıyorsun şerefsiz? Şöyle. İki kişi kalmışız ayrıca. Şerefsiz önce şey yapar. Ok süper. <gasps> Hadi kestik gençlik, birinciyiz. GG. Yazalım, karmamızı da alalım. Bu videoluk da bu kadar olsun gençlik. Hadi bay bay.